Tapar,
Sultanım, ben de çalışmadan duramadım. Bir kılıç dahi olsa yapayım dedim.
az düşünmüşsün. İşlediğin pusat, hak yoluna adansın. Küffarın canını acısın istersin. Lakin belli ki içindeki hırs ile sen pusatın canını yakarsın. Nedir bu hal ne oğul?
Anasız babasız kalmış evlatları düşünürüm sultanım. Devletimiz uğrunda can veren şehitlerimizi. Allah'ın izniyle bu büyük sefer küffarın bunca vakit ettiği zulme son verecektir.
Madem ki kılıç henüz bitmemiş, beraber yapalım. Armağan edeceğim ele yaraşsın.
Kime armağan edeceksiniz sultanım?
Devleti için gece gündüz çırpınan bir babanın evladına. Kılıç en sağlam çeliğin cevherinden olmalı. Dilerim ki armağan edeceğim kişi de cevheri sağlam biri olsun. Kılıç özünü bulsun diye nice korlardan geçmeli. Dilerim armağan edeceğim kişi de özünü bulsun, yitirmesin. Kılıcın sağlamlığı su verdikçe artar. Dilerim o kişi de sağlam olsun, yıkılmasın.
Ve oğul kılıç vurdukça keskinleşir. Dilerim armağan edeceğim kişi de darbelerden keskinleşip çıksın. Armağan edeceğim kişi senin doğacak evladındır oğul.
Eksik olmayın sultanım. Yalnızca bu pusat değil, dedesi Melikşah'ın onurunu da kuşanacaktır. Bu gök pusat belinde oldukça tıpkı sizin gibi hiçbir düşman bileğini bükemeyecektir.
İnşallah. O vakit beraber Bismillah diyelim. Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah!